Başlıyor. Bakalım ilk top kimin olacak? İki oyuncu da çok temkinli. Kaleye baktı ve şut çıkar. İlk gol geldi. Buzlama süper gücü geldi. Gol! Top ağlarla buluştu sayın seyirciler. Yok böyle bir gol. Kafayla şut çıkardı. Bu kez kafayla gol geldi. Güçler bitti. Şimdi hata yapan kaybedecek. Top geçirmiyor. Harika savunma. Gol geldi. Gol. Şimdiden goller yağdı. Maç sonu skoru tahmin etmek zor. Kendi sahasında savunmayla süreye oynuyor. İnanılmaz bir gol. Nefis. Vurdu ve gol. Kafasıyla vurdu. Artık kalan son 45 saniye. Kafayla attı. Gol, gol kafayla. Gol! Top ağlarla buluştu. Mükemmel bir gol. Bu fark kapanabilir. Gol, gol, top filelerde. Alttan gol amaçlıyor. Süper bir gol. Maçı neredeyse koparttı. Maçı ve top ağlarda. Alta doğru vurdu. Kale önünde çok bekle. Aman Allah'ım, gol, gol, gol. Kafayla topu uzaklaştırdı. Her şeyi kurtarıyor. Her şeyi. Gol! Top ağlarla buluştu sayın seyirciler. Tam 90'a taktı. Yerden gol peşinde. Gol, gol, gol. Kendi kalesine gol atacaktı neredeyse. Artık son düdük bekleniyor. Aman Allah'ım, direği gördü. 90 saniye sona erdi. Adeta gol yağmuru izledik.
Oyuncular yerlerini aldı. Maç başlıyor. Top yükseklik kazandı. Fileleri havalandırdı. Süper bomba patladı. Kale direğini akıllıca kullandı. Sürekli 90'ı görüyor. Orta yuvarlağın rakip yarı alanına bakan dilime geçmiyor. Oyuncular süper güçleri, yok böyle bir gol. Ayağının içiyle vurdu. İşte bu kadar. Güzel şut. Allah'ım gol. Kalesini gole kapadı. Şanssız direkten sekiyor. Süper bir gol. Havadan vurdu. Gol! Top ağlarla buluştu sayın seyirciler. Top ağlarla buluştu. Fark çok az. Hala yetişme ihtimali var. Bu gole şapka çıkar. Mağlup oyuncu erken pes etti. O nasıl bir şut? Sahaya sadece savunma yapmak için çıkmış gibi görünüyor. Maçın son 30 saniyesi. Top kafasında rakibin gelmesini bekliyor. Rakibinin altından gol peşinde. Gol! Yerden gol arıyor. Gol! Top ağlarla buluştu. Mükemmel bir gol. İnanılmaz bir gol. Nefis. Maç bitmek üzere. Oradan golü var. Rakibinin üstüne gelmesini bekliyor. Bu nasıl zıplamak? Kendi kalesine attı ve taraftarlarını kızdırdı. Ve son düdük. Goller arka arkaya geldi ve bol gollü bir maç oldu.
Yine oğlum bu. Bir ikimiz varız.
Başka çocuklar da çıkacak diye korkuyorum amirim.
Nuri bu işe bulaşan herkesin cesedini buluyoruz.
Maç başlıyor. Her iki oyuncuya başarılar. Ve zorlu mücadele başladı. İlk gol çok hızlı geldi. Süper gücünü erken beklenmedik. Skor 1-1. Direkte durum 2-1. Kendi kalesini yokluyor. Top direğe çarptı. Top kendi ağlarında. Süper güçler bitti. Saha er meydanı oldu. Aman Allah'ım, gol! Çekişme had safhada. Süper, yok böyle bir gol. Alta doğru vurdu. Güzel bir kafa vuruşu. Maç 4-3. Top ayağına tam oturmadı ve kötü yere gitti. Sakin kalıp rakibinin hata yapmasını bekliyor. Top ağlarla buluştu. Şansını üst taraftan deniyor. Skor 5-4. Ve son 45 saniyenin içerisine girdik. Meşin yuvarlağı kendi kalesine yuvarladı. Fark çok değil. Rakip hala kazanabilir. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Top direğe çarptı. Maçın bitmesine 30 saniye kaldı. Çok fazla savunmada kalıyor. İyi vurursa gol olur. Aman Allah'ım, ne kötü bir vuruş. Mükemmel bir kafa golü.
Sürekli 90'ı görüyor. Gol, gol, top filelerde. Havadan vuruş. Topu 90'a astı. Emniyete söyleyin, kimse emniyette değil. Her an her şey olabilir. Kale önünde savunma yapıyor. Maçta son anlar. Oyuncu zıpla. Gol! Gol! Aman Allah'ım, bu maç efsane olur. Hakem son düdüğü çaldı. Maç berabere sonuçlandı ve iki oyuncu da 3 puanı kaçırdı.